Yok. Ağlarken mi çekmek istiyor?
Hayır, konuşurken.
Ağlama anne. Ağlama. Tamam tamam tamam, giydirmeyeceğim, giydirmeyeceğim, giydirmeyeceğim. Ne oldu, ne oldu?
Niye ağlıyor? Ağlatma.
Ağlamak istiyor.
Aga.
Kameraya çıkmak istemiyor musun?
Aga. Kamerayı gördü, sustu zaten. Aga. Kızı. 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 Sen konuş onunla.
Bak. Bak bak. Ağlama tamam. Ağlama. Gül böyle. Ama hep gül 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 gül. Bak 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 bak. Oo. Tamam tamam tamam. Hazır ağlamışken biz de kaldırıveririz. Bir daha bir daha ağla.